Bak hayatım, şurayı geçer geçmez özgürüz. Rahat ol. Şimdi sakin olacağız, akıllı olacağız, heyecanlanmayacağız, tamam?
Tamam.
Şimdi seninle oyun yapacağız böyle. Yaşlı bir teyzemizi ziyarete gelmişiz, elini öpmüşüz, geçmiş olsun demişiz, tamam? Gir koluma, böyle karı koca gibi kimseye de bakma.
Hani böyle gerçek gibi.
Bak bir de soruyor, gir koluma. Gerçek tabii. Bebeğimiz bile var. Hadi gidelim karıcığım.
İyi misin kızım? İyi misin yavrum?
İyiyim ana.
Eğer bir şey olsaydı, kızıma bir şey olsaydı sizi elimden hiç kimse alamazdı.
Ya yok bir şey Cennet. Sen de sus artık.
Yok bir şeyim ana.
Hadi kalk içeride yatalım kızım, gel. Gel çocuğum.
Baba! Abi!
Hayat. Kızım ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsunuz?
Kadriye Ana. Hayat kızım.
Olacak iş değil ya. Yıllarca çalış, didin, şirketi bu hale getir. Sonra herifin biri gelsin alsın elinden. İçim almıyor baba ya. Ya baba bir şey söylesene Allah aşkına.
Ne diyeyim? Eninde sonunda olacağı buydu.
E biz ne yapacağız? Kuzu kuzu bekleyip biz yemedik sen ye mi diyeceğiz?
Ne bekliyordun? Bir gün olacağı buydu, bekliyorduk. O gün bugünmüş meğer. Yapacak bir şey yok.
Var var. Ya ben Hayat'la evlenirsem?
Nasıl yani?
Şirketin çoğunluğu kızın üstüne. Başka çare yok gibi duruyor. Hem bu kız hamile değil mi? Ee, doğacak çocuğun da böyle eğitimli, kültürlü, varlıklı bir babası olsa fena mı olur? Hı? Hem de gerçek babasıyla aynı soyadını taşıyacak. Altındağ.
Fena fikir değil. Ama evlenemezsin. Kız reşit değil.
Kız on altı yaşında. Aile rızasıyla olur bu iş.
O vahşi çömlekçi hayatta rıza vermez sana.
Hayatta neler oluyor be babacığım? Rahmetli Abbas Altındağ'ın on altı yaşında bir çocuktan bebek sahibi olacağı aklına gelir miydi? Hı?
Çocuklar bir cahillik etmiş. Hoş görün oğlum. Al gideyim kızımı.
Teyzeciğim bakın maalesef kızı size veremeyiz.
Neymiş? Yavrum ben onun anası sayılırım. Neye bana vermiyorsunuz kızımı? Neye devlet alıyor?
Sadece ailesi alabilir. Sizin resmi olarak hiçbir bağınız yok. Ailesini de kendi istemiyor.
Kızım, madem babana müsaade var, neye gitmiyorsun?
Kadihe Hanım, merak etmeyin. Ben kızımı hiçbir yere bırakmam. O çok üzüldü. Şimdi yorgundur. Başına bin türlü hal geldi. Kızım, hayatım, hadi bize eve gidelim. Bak, izin ver, baban sana kendini affettirsin. Olur.
Gelemem. Karnımda bu bebek varken hiç kimsenin yüzüne bakamam.
Olsun. Bebeğinle gel. Hadi kuzum, üzme babanı. Ne olur hayatım.
Gelmem baba. Gelemem.